Ekrem İmamoğlu'nun ön seçim öncesi C H P milletvekillerine ve bazı parti üyelerine alışveriş çekleri gönderdiği iddiası var.
Evet.
Alışveriş çeklerinin maliyetinin on üç milyon lira olduğu söyleniyor.
Azmış. <laughs>
<laughs> Az mı?
Evet. Yani şöyle düşün.
Hayır değil tabii ki de.
Beykoz Belediyesi sadece bir e, taşıma ihalesi üzerinden bu rakamı böyle şey yapabiliyor, halledebiliyor.
İhale o. Aynen.
Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi beş yüz altmış dört milyon liralık devasa bir bütçeye sahip. O yüzden Ekrem Bey teşekkür ederim, yani insaflı davranmış. C H P'li delegelere yüz bin liralık nakdi yardım, kesinlikle yardım bu ülkenin başlıca sorunu olmalı. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Şaka bir kenara. Üsküdar Belediyesi'nin bir vapuru vardı. Yeni belediye başkanı, C H P'li belediye başkanı Sinem Hanım ilk önce geldi. Ya dedi ne biçim bir vapur bu falan. Efendime söyleyeyim e, hiçbir şeye benzemiyor tipi, çok estetik yoksunu falan. Kendisi sanki şehir hatlarında efsaneler yarattı da. Eleştirdi, eleştirdi, eleştirdi. Sonra bir baktık Ramazan'ın üçüncü veya dördüncü günü C H P teşkilatına Boğaz'da E, yemek vermiş vapurla. O vapur AK Parti döneminde niçin kullanılıyordu biliyor musun?
Neden?
Kimsesiz ve şehit çocuklarına Ramazan boyunca e, hizmet veriyordu iftarlarda.
Umurlarında değil ki şehit çocukları, kimsesiz çocuklar. Hiç umurlarında değil onların yani.
Ya belediye vapurunun şehit çocukları, gazi çocukları, gazi ailesi, şehit ailesi, yetim çocukları için kullanılmasından C H P'lilerin böyle boğaz sefasına ne ara geldik ya? Yani beş yüz altmış dört milyon liralık bütçeye sahipken kent lokantalarıyla övünen kafadan yüz bin liralık hediye çeklerine ne ara geldik ya? Hani soruyorlar ya işte, ya işte tamam altmış dokuz milyon liralık konser de ya nereye gidiyor bu para? İşte buralara gidiyor yani. Ben e, İstanbul Kongresi'nde, e, kurultayında, C H P'nin kongresi olmuyor, kurultayı oluyor.
Maalesef.
İstanbul kurultayında delegelerle konuştuğumda saç ekimi isteyenler, çocuğunun özel okulunun masrafını isteyenler, efendime söyleyeyim daire isteyenler, bunlar alenen konuşuluyordu meydanda yani.
Hı hı.
Tamam mı? Yani Ekrem Bey bunu babasının parasıyla yapıyorsa sorun yok. Ama gördüğümüz kadarıyla İmamoğlu inşaattan eksilen bir şey yok. Üstüne ekleniyor hatta yani. Çok daha fazla mal varlıklara sahipler.
Aynen öyle.
E oradan gitmediğine göre nereden gidiyor? Beni ilgilendiren kısım tam olarak bu yani. Tamam mı?
Milletin cebinden gidiyor yani. Nereden gidecek ki başka?
Milletin sadece cebinden değil, ömründen de gidiyor.
Maalesef.
Bak bugün İstanbul'da iftara yetişebiliyorum diyene helal olsun.
Aynen öyle. Bu arada e, şunu da söyleyeceğim hemen. İmamoğlu pazar günü e, artık Cumhurbaşkanlığı için gezilere çıkmaya başlamış. Pazar günü de Antalya'da olacakmış.
Evet.
Adam zaten İstanbul'da hiç durmuyor ki yani.
Kasım ayında ne demiştik?
E, şey gibi Mart, aynen
Mart ayı itibariyle havaların ısınmasıyla beraber Ekrem Bey miting turlarına, seçim turlarına başlayacak demiştik.
ısınmasıyla. Evet. Kendi hesabından da paylaştı bu arada yani.
Evet.
Bu hafta sonu İzmir, Kayseri, Adana ve Antalya'dayız diye e, paylaşım yapmış. Ona da baktım şimdi.
Evet. Çok iyi ya.
İstanbul'da debelensin dursun işte yani.
Ön seçim buluşmasına davet ediyor milleti.
Evet. Ben bu süreci hayırlı olarak görüyorum. Ekrem Bey normalde onurlu bir harekette bulunarak istifa etmesi gerekirdi belediye başkanlığından. Çünkü Binali Bey ona karşı rakip olduğunda kıyameti koparttı. Dedi ki meclis başkanı iken belediye başkan adayı olamazsın dedi. Çünkü ikisi aynı anda yürümez dedi. Bir koltukta iki karpuz olmaz dedi. Bir sürü örnekler sundu ve e, Binali Bey doğru olanı yaptı. Ve meclis başkanlığından istifa ederek İ B B'ye aday oldu. Şimdi Ekrem Bey de Cumhurbaşkanlığına aday olurken Türkiye'nin en büyük şehri, Avrupa'da pek çok ülkeden daha fazla nüfusun yönetildiği, Cumhurbaşkanlığı bütçesinin neredeyse yirmi katı, yirmi beş katı büyük bütçeye sahip bir belediyeyi o zaman başkanına devredecek yani.
Hı hı.
Tamam mı? Kime devreder bilmiyorum. Sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi şu anda mecliste çoğunlukta. Şey konuşuluyor yani, Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Bey şey olarak da çok benziyor. Tipoloji olarak da çok benziyor. Sinem Dedetaş da konuşuluyor ama ihtimal vermiyorum tecrübe anlamında. Beylikdüzü'ne mi bırakır, nereye bırakır bilmiyorum. Veya hiç bilinmeyen bir isme mi bırakır ama İstanbul'un en azından iki bin yirmi dokuza kadar kendisini kanıtlamak pahasına bile olsa İstanbul'la ilgilenen bir belediye başkanına ihtiyacı var.
Kesinlikle katılıyorum. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Kim gelirse gelsin orada gücünü tahkim edebilmek, insanların bir daha oyunu alabilmek adına zaten belli şeyler yapmak isteyecek. Bir sıfırdan büyüktür ve İstanbul çok uzun süredir belediye başkansız. Yani bunu bir hamasi söylem olarak ifade etmiyorum. Gerçekten iki bin yirmi üç seçimlerine giderken Ekrem Bey full miting meydanlarındaydı. Cumhurbaşkanı yardımcısı olacağım diye yani kolları sıvamış gidiyordu. iki bin yirmi dörde giderken e, seçim maratonu zaten. E, iki bin yirmi beş geldi artık yani evet hadi bir şeyler olsun İstanbul'da. Yok yani daha on ay önce seçildi Ekrem Bey. İstanbul'dan çok hızlı sıkılmış yani. Belediye baş, şey Cumhurbaşkanı adayı olacak. O yüzden belli ki İstanbul'da durmayacak ama bunu sadece iktidar kanadının değil muhalif kanadının da aklı selim düşünerek bir çağrıda bulunması gerekiyor. Ekrem Bey artık bırakın yani.
Sanmıyorum öyle bir çağrı yapacaklarını. Bakalım neler olacak yani.
E, olan İstanbul'da oluyor işte yani.
Maalesef.
Yani bir metreye yol alamaz mı koca bir belediye ya?
Evet.
Bak ben Bahçeşehir bölgesinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin altı yıldır yapmadığı yollar nedeniyle her gün kırk dakika fazla trafikte kalıyorum ya. Sırf Ekrem Bey miting meydanlarında boy gösterecek, hükümete parmak sallayacak diye ben bu eziyeti çekmek zorunda mıyım arkadaş? Yani bana yapacağın yolun parasını delegelere yüz bin liralık hediye çeki şeklinde ödemek zorunda mıyım ben İstanbul'da? Değilim. Değilim yani.
Ben bir de şunu anlamıyorum yani o kadar hakkında iddialar var işte usulsüz diploma iddiaları işte yolsuzluklar yani hani hiç mi umurunda değil adamın yani bilemiyorum.
Değil. Değil, kendisini güçlendirdiğine inanıyor ama evdeki hesap çarşıya uymuyor. Ekrem Bey günün sonunda gerçekten seçim satımı haline girdiğimiz zaman ben iki bin yirmi yedi Mart diyordum. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Bey, Hüseyin Yayman iki bin yirmi yedi Kasım dedi.
Hı
iki bin yirmi yedi yılında olacak inşallah seçim. Öyle duruyor. O denkleme girildiğinde Ekrem Bey'i aday olarak görmeyeceğiz. Bu bir bilgi değil, bu benim şu ana kadarki sezgilerimle, hani tahminlerde bulunuyorum ya, elbette yanılabilirim.
hı.
Şu ana kadarki sezgilerimle, siyaseti okumamla, Ekrem Bey'in hareketleriyle, Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki hareketlilik, yargıdaki dosyalara baktığım zaman Ekrem Bey iki bin yirmi yedide aday listesinde yer almayacak zaten.
Hı hı.
Almayacak. iki bin yirmi yediye kadar da İstanbul'un başında belli ki kimse olmayacak. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bugün İstanbul'da bir deprem olsa başta yıkılacak yer Beylikdüzü zemin nedeniyle. Ee, Ekrem Bey hani diyor ya, ben diyor ilk geldiği günlerde ben diyor dua ediyorum diyor deprem olmasın diye. Çünkü diyor bizim diyor çok hızlı hareket etme, etmemiz lazım. Soruyorlar ya ne kadar sürede deprem riskinden kurtuluruz. beş yıl diyor ya, şimdi sonra elli yıl oldu o. Ekrem Bey dua etsin İstanbul'da o tarz bir felaket yaşanmasın. Çünkü o enkazın altında siyaseten o kalır yani. Zamanında kendi yaptığı evler dahil olmak üzere Beylikdüzü'nü e, ranta açan, bak zemin sıvılaşmasının tespit edildiği bölgeler var Beylikdüzü'nde. Yoğun bir şekilde e, mikro tarama mı diyorlar, onun özel bir adı var. O tarama yöntemiyle yapılmış metrekare başına e, İstanbul Üniversitesi'nin akademisyenlerinde yer aldığı yer bilimciler, deprem bilimciler bir araştırma gerçekleştiriyorlar. Diyorlar ki burada zemin sıvılaşması var. Dolayısıyla buraya yapı stokunun yerleştirilmesi mümkün değil yani. Depremde burası mahvolur. Ekrem Bey İ B şey Beylikdüzü'ndeyken İ B B'den geçiremediği bu kararları İ B B başkanı olduktan sonra hemen geçirdi ve oralarda şu anda çok ciddi şekilde yapılaşma meydana geldi. Ya ben ne anlatıyorum ki ya? Ama trafik almış başına gitmiş. Yani şehirde her geçen gün artan taşıt sayısına karşılık adam gibi yol yapılmamış. Ben diyorum ki zemin sıvılaşması var.
Evet.
Bana ne ya, ben mi kurtaracağım bunu? Geç, canım sıkıldı. Bana ne arkadaşım ya? Ya yok her şey çok güzel olacak diye, yok kalp yaptı diye oy veriyorsun abicim. Güzel arkadaşım yani. Tamam. Ukrayna'da da Zelenski bir tane diziyle başkanlığa geldi işte şimdi. Amerikan başkanı karşısında yerin dibine geçti yani. Tamam. Bizde de masanın üstüne çıkartıp oynatacakları tipleri böyle konuşup yani hakaret etme kastım yok da ya yeter ya. Yani biz neyi konuşuyoruz arkadaş? Bir tarafta evet AK Parti hükümetini eleştir. Eleştir abicim, sonuna kadar eleştir. Efendim niye bu kadar havalimanı yaptın? Lazım mıydı? Adam yapmış ki konuşuyorsun ya. Tamam, Zafer Havalimanı zarar ediyor. E zarar ediyor tamam. Bilmem Adıyaman'da bir Mississippi Köprüsü var. E o köprünün maliyetine karşılık kaç araba geçiyor? E o da benim paramla yapıldı. Tamam, ben orada köprüyü konuşuyor muyum? Ücretsiz hem de yani.
Tamam. Yok işte Kuzey Marmara Otoyolu niye bu kadar pahalı? E tamam, bunu eleştirelim. Hep beraber eleştirelim. Ama yapmış arkadaş, yapılanı eleştiriyoruz. Tamam. Bugün Kuzey Marmara Otoyolu olmasın. Kapatalım abi. Ağaç dikelim Kuzey Marmara'ya. Var mısın? Bir tane baba yiğit çıksın desin ki ben Kuzey Marmara'nın kapatılıp yerine orman yapılmasını destekliyorum arkadaş desin ya.
Asla desteklemezler. Mümkün değil.
Akıl tutulması yaşıyoruz yani. Eleman Türkiye'de altı yıl yedi yıl tıp fakültesi eğitimi alıyor. Bedavaya alıyor. Tamam mı? Bedavaya alıyor. Devlet sonra diyor ki işte doğu görevinde sağlık hizmeti var. Beğenmiyor oraya. Orayı. Millete kötü davranıyor. Aşağılıyor. Sonra bir hasta yakının kafası atıyor. Yanlış şeyler yapıyor. Sonra birbirlerini gazlıyorlar. Almanya'dan da B N D'nin uzantıları, Türkiye'de işte sağlık terörü var, şu var, bu var falan bilmem ne. Zaten gitmeye teşne olan bir grup var. Gidiyor. Burada sabah saat dokuzda viziteye çıkmayı kendisine yediremeyen eleman orada gün doğmadan saat beşte yollara düşüyor. altıda göreve başlıyor. Akşama kadar insanlık dışı bir şekilde saatlerce çalışıyor. altı ay sonunda on yaşında bir tane B M W aldım diye video çekiyor. Kafayı mı yediniz siz ya? Her şey çok güzel olacak diye bir kampanyaya çıktılar. İstanbul ya arkadaşım, güzel arkadaşım. Önceden Mecidiyeköy'den Kısıklı'ya evet trafik oluyordu. Yarım saatte gidiyordun ama şimdiki gibi elli dakikada gitmiyordun ya. Avrasya Tüneli'nden geçen karşıya geçtim. Avrasya Tüneli'nde trafik var ya artık. Çünkü şehir böyle yani. Böyle birbirine girmiş durumda yani. Hadi kapatalım Avrasya'yı. Şey yapıyordu ya, su alıyordu, çatlıyordu bir yerlerden, kaçak vardı falan. Kaç I Q? Bana ne ya? Ben mi kurtaracağım ya? Ama senin ideolojik körlüğün benim hayat kalitemi etkiliyor arkadaşım. Tamam. Ben Bahçeşehir'e İ B B'nin yapması gereken beş yıl önceki yolu istiyorum yahu. Sonra delegeye yüz bin liralık hediye çekimi gönderecek. beş yüz bin liralık bir şey mi verecek? Bana ne abi? O savcılığın sorunu. Ama ben bana verilen hizmet, verilmesi gereken hizmetleri istiyorum arkadaşım. Bu benim en doğal hakkım ya. Geçen Türk Hava Yolları'ndan örnek verdim. Bugün yeni bir tweet atmışlar. iki bin üç yılında Türk Hava Yolları'nın uçak sayısı altmış beş. iki bin yirmi beş sonunda kaça varacak biliyor musun?
Kaça varacak?
Tahmin et. altmış beşten kaça gelebilir?
altmış beşten.
yüzde yüz artsa yüz otuz olur. yüzde iki yüz artsa işte iki yüze gelir falan.
Evet.
Ka- kaç uçak olacak sence?
üç yüz falan mı? üç yüz dört yüz falan mı?
iki bin yirmi beşte beş yüzüncü uçağını alıyor Türk Hava Yolları.
Oy maşallah.
Tamam. Yılda neredeyse Türk Hava Yolları kadar bütçeyi yöneten adam lokanta açtım diye oy topluyor.
Evet.
Neyi konuşacağız ki ya? Saçma sapan şeyler yani. Boş konuşuyoruz. Valla kendimi boş konuşuyor hissediyorum ya.
Hı.